Her şeyden önce videoyu şöyle açmam lazım. Henüz daha kongreye gitmeden önce seyrediyorsanız bu videoyu, Fenerbahçe kongre üyesiyseniz mutlaka kongreye gidin, oyunuzu kullanın. En azından orada bulunun, nasıl bir oylama olacak emin değilim şu anda. Fenerbahçe taraftarıysanız, kongre üyesi değilseniz bile stadın etrafında olma şansınız varsa stadın etrafında olun. Biz o gün 20 bin kongre üyesi, 20 bin Fenerbahçe taraftarı stadın etrafında bir birlik içerisinde tek bir ses olarak gövde gösterisi yapmak zorundayız. Hep beraber evet demek zorundayız karşımızdaki yapıya karşı. Sonrasında ne adımlar atılacak, ne yapılacak onu bilahare konuşacağız, tartışacağız. Ama şu anda biz birlik olmak zorundayız. Kongreye git güzel kardeşim. Cümleten selamlar. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir diye umuyorum. Benim keyfim gayet yerinde. Keyifli bir şekilde başladım haftaya ve biraz muhabbet etmeye geldim. Şimdi 1990 yılının Mayıs ayı. Mayıs'ın 13'ü Dinamo Zagreb, Hırvat takımı Dinamo Zagreb, Sırpların takımı Kızıl Yıldız ile bir maç yapıyor. İkisi de o zaman Yugoslav takımı. Yugoslavya 1. Liginde oynuyorlar. Yugoslavya o zaman tek bir ülke. Ve işte maç öncesi başlayan olaylar tribünlerde devam ediyor. Deplasmana gelen işte 3000-4000 kişilik bir Sırbistan Kızıl Yıldız delice grubu. Fanatik taraftarlar, hepsi aşırı milliyetçi. Onların başında işte Arkan lakaplı, daha sonra böyle kasap masap gibi lakaplar da alacak meşhur abimiz var. İşte tribünlerde Sırpların başlattığı, Hırvatların cevap verdiği, sahaya taşan, Zvonimir Boban'ın işte polise uçarak tekme attığı görüntünün efsaneleştiği, Boban'ın bir Hırvat kahramanı haline geldiği falan maç. Maç sonrası maçın adıyla anılan isyanlar başlıyor sokaklarda. Ayaklanmalar başlıyor ve o maç Yugoslavya İç Savaşı'nı tetikleyen maç olarak tarihe geçiyor. Tarihte çünkü biz böyle hikayeleri seviyoruz. Bu Yugoslav İç Savaşı'nın hikayesi anlatılırken de hep bu maçtan bahsedilir. Hani nasıl Birinci Dünya Savaşı'nı tetikleyen olay, başlatan olay olarak işte Avusturya Macaristan Arşidükü'nün veliahtının bir Sırp milliyetçisi tarafından vurulması ile başladı çıktı savaş falan denir ya. Hikayesi böyle anlatılır Yugoslav İç Savaşı'nın. Şimdi neden böyle girdim muhabbete? Çünkü böyle şekilli anormal girişleri seviyorum. Karizmatik geliyor bana videoya böyle girmek. Birincisi ondan dolayı. İkincisi çok sık duyduğumuz hani bu futbol asla sadece futbol değildir diye işte Simon Kuper'in kitabı Türkçe'ye çevrildiği adıyla. Bu futbol asla sadece futbol değildir konulu böyle derin manalar çıkartılan konuşmalarda örnek gösterilen olaylardan biridir bu. En önemlisidir hatta. Yugoslav İç Savaşı bir futbol maçı yüzünden başladı denir. Şimdi niye bundan bahsediyorum? Malum seçim geçti. Seçimle alakalı sonuçları pek çok Fenerbahçe'ye sanki önden böyle hani o Galatasaray'ın WhatsApp grubunda organize olup aynı tweetleri atıyorlar ya, birebir kelimesi işte. Levent Tüzemen'inden bilmem Nevzat'ına falan aynı şeyleri yazıyorlar. Sanki Galatasaraylılar gibi örgütlü organize bir yapımız varmış gibi hepimiz benzer tweetleri attık. İşte ben dedim ki bak akla bu geldi dedim. Pek çok arkadaş da gene sandıkta görüşürüz'e falan gönderme yaptı. Fenerbahçe ile uğraşmayacaktın dedi. Bak bir Nijeryalı yetim geldi bir yumruk attı yıktı saltanatınızı falan diye abartan tweetler falan gördüm. Güzel bunlar. Gülüyoruz, gülümsüyoruz tabii ki. Ama şimdi şundan bahsetmek lazım.
Biz, umut ediyorum ki sizler, benim kanalımı seyreden insanlar, hani tarihi TRT'nin dandik propaganda dizilerinden işte böyle Diriliş Ertuğrul, Kuruluş Osman, Topuklayış Vahdettin falan gibi böyle 50-60 IQ ile yapılan abuk subuk Brezilya dizisi çakması saçma dizilerden öğrenen bir insan grubu değiliz. Tarih bu kadar basit bir şey değil. Böyle abuk subuk hikayelerle kafana işte tencereye geçir, elini oklavaya al, böyle işte şeyle Ertuğrulculuk oyna. Ben Ertuğrul Gazi'yim diye dolaşma. Öyle bir grup değiliz diye umut ediyorum. Bu videoları seyreden, bu videoları takip eden insanlar olarak. O yüzden hani kalkıp da ya evet Dinamo Zagreb Kızıl Yıldız maçı sonrasında bilmem ne falan ama olan orada 15-20 yıllık bir birikim vardı. Futbol yüzünden çıkmadı o ayaklanma, o iç savaş, o son yıllarca işte Bosna'da olan katliamları falan futbol maçına bağlayamazsın diye düşünebilecek insanlarız. Keza aynı şekilde de bu yerel seçimde ortaya çıkan tablo. Kimine göre zafer, kimine göre ya işte seçmenin uyarısını aldık, işte bakacağız, düzelteceğiz kendimizi falan. Bu çok önemli değil ki. Acımadı ki, acımadı ki genel seçim diye bu yerel seçim zaten çok önemli değil. Kayyum atarız bir şey değil falan. Hani ayrı ayrı yorumlar var, değil mi? Bu çıkan tabloyu bak işte Fenerbahçe taraftarı da değerlendirdiler, ondan böyle oldu basitliğinde değerlendirmek mümkün değil tabii ki. Aklı başında insanlarız hepimiz. Ama güzel kardeşim, şimdi bir birikim var illaki, nasıl ki o birikiyor, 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 son damla işte Kızıl Yıldız'da Dinamo Zagreb'in oynadığı maçta işte son damla taşıyor, fitil ateşleniyor ise kimse inkar edemez. Şu son 2-3 haftada Fenerbahçe etrafında olan bitenin bu seçim sonuçlarına ama az ama çok etkisi olduğunu kimse inkar edemez. Yani Fenerbahçe taraftarı yıllardır benim pek çok tanıdığım arkadaş oy vermeye formasını giyip gidiyordu. Bugüne kadar hani bu oy vermeye formasını giyip giden insanların kime oy verdiğini bilmiyoruz ama kime oy vermediğini biliyoruz. O bir tepki hareketi. Fenerbahçe taraftarının bayağı bir kısmı uzun zamandır iktidarın, iktidardaki güçlerin, iktidar etrafında bu iktidardan faydalanan rant çetesinin benim tabirimle Fenerbahçe aleyhine başka takımları kayırarak, iterek, işte tribünlerinde halay horon çekerek falan şampiyonluğa uğurladıkları falan böyle takımlar var biliyorsunuz işte. Fenerbahçe taraftarı buna inanıyor uzun yıllardır ve formasını giyip oy vermeye gittiği her seçimde kime oy verdiğini bilmesek bile kime oy vermediğini biliyoruz Fenerbahçe taraftarının, değil mi? Ama mesela şunu söylemek lazım. Son seçimlerden sonra muhalif seçmende bir kırgınlık, küskünlük, bezginlik, bıkkınlık falan olmuştu. Ya ben de hissettiğim için bunu çok net biliyorum. Benim pek çok arkadaşım hani kalkıp da oy vermeyi düşün, artık oy moy vermeyeceğim, bıktım, benden geçti abi, ben ümidimi kestim, yeter artık falan diyen çok insan vardı.
O insanların hepsi kalktı. Bu son artık işte Trabzon'da olanlar, bütün sezon boyunca olanlar, Trabzon'da olan bitenden sonra o hani Trabzon'u kazandınız, Türkiye'yi kaybettiniz diye bir tweet dolaşıyor çok güzel. Trabzon'daki iktidar partisi mensubu belediye başkan adayının kalkıp Fenerbahçe Beşiktaş şikici falan demesi. Bunlardan sonra böyle dellenen ve ulan oy kullanmayacaktım oy kullanacağım diye formasını geçirip de giden onlarca insan tanıyorum sadece ben. Etkisi olmuş mudur? Olmuştur birader. Tabii bununla beraber yani işte bak Gazze, Filistin bilmem ne diyorsun. İsrail'le çatır çatır ticaret devam ediyor. İsrail ordusuna içlikle gönderiyoruz. İşte dikenli tel gönderiyoruz. Dikenli tel göndermiyoruz. Biz tel gönderiyoruz. Dikenini onlar yapıyor falan diye savunuyorsun. Silah gönderiyorsun. Silah göndermiyoruz. Silah parçası gönderiyoruz diye savunuyorsun falan. O İsrail ordusunun kullandığı bir sürü malzeme Türkiye. Her gün 6-7 tane gemi kalkıyor Türkiye'den. Ticaret devam ediyor falan. Şimdi bu tip yalanlar ortaya çıktı. Bunlardan tepki duyan, normalde oy verecektim ama vermeyeceğim bu defa. Bıkkınlık geldi diyenin de etkisi vardır. Bence en büyük etki ekonomik kriz. Yani Türk insanının bireysel özgürlükler, medeniyet, hukuk, adalet falan gibi arayışları yok maalesef. Biz o seviyeye gelemedik. Türkiye bence o yüzden bir türlü zaten çıkamıyor. Çıkamadığı yerlerden. Ama bir önceki, bir seneden, ya geçen seneki seçimler esnasında içinde bulunduğu, çok affedersiniz, ekonomik bok durumunun farkında olmayan, bunu idrak edemeyen, içine düştüğü bok çukurunun farkında olmayan ama bu geçtiğimiz bir sene içerisinde artık ulan illallah hakikaten nefes alamıyoruz. Hani ya soğan ekmek yerim derken ulan soğan ekmek alamıyorum diyenler de var. Ya o bir sene içerisinde bunun idrakına yeni varabilen, yeni uyanan, isyan eden, la artık nefes alamıyoruz, bir şey yapamıyoruz diyen insanlar var. Asıl etki ondan dolayı belki. Ama evet abi, futbol sadece futbol değildir. Türkiye gibi ülkelerde hiç değildir. Yani bir sürü okumuş, çok aklı başında mantıklı adam bütün aklını mantığını bir kenara bırakıp futbol üzerinden kavga edebiliyor ise eğer Türkiye gibi ülkelerde etkisi oldu mu? Oldu. Fred 2 tane gol attı. Trabzon karıştı. 60. dakikasında maçı bak. Fred bu seçimi etki etti mi? Etti. Maçın 60. dakikasında dünyanın herhangi bir yerinde maçın 60. dakikası gelmeden o maçın tatil edilmesi ve Fenerbahçe lehine 3-0 hükmen tescil edilmesi lazım. O maçı korkudan aman ay kariyerim bilmem de ben maçı tatil edersem Trabzonlar Galatasaray lobisi işte büyük ekşi benim kariyerimle oynar korkusuyla titreye titreye maçı devam ettiren Halil Umut Meler bu maça etki etmiş midir? Etki etmiştir. Halil Umut Meler'in böyle iyice titrek, zaten kötü rezil bir hakemdi ama iyice titrek bir hakem olması, travma yaşamasına sebep olan Ankara Gücü Başkanı'nın ona attığı yumruk bu seçime etki etmiş midir? Etmiştir. Ya bak bunların <laughs> hepsinin etkisi var. Maç sonunda işte Sahaya oyuncuları linç etmek için giren onlarca terörist. Böyle palyaço maskesiyle oyuncu dövmeye diye sahaya inip dayak yiyen gerizekalı yavşak terörist. Bu seçime etki etmiş midir? Etmiştir. O gerizekalı yavşak çok erkek terörist indikten sonra dayağı yiyince ona evladımızı vurdular falan, dövdüler bizim çocuğumuzu diye sahip çıkan utanmaz Trabzonlular, Trabzonspor yönetimi. Trabzon şehrinin tamamını genellemiyorum. Tanıdığım çok güzel Trabzonlular var, sevdiğim arkadaşım olan. Ama Trabzonspor yönetiminin bu utanmazlığı, hele ki hakimim falan diye konuşan bir tanesi var. Sahaya giren teröristlere sahip çıkıp da sporcuya saldıran Trabzonspor yönetimi bugün de iğrenç bir açıklama yapmışlar. Bu seçim sonuçlarını etki etmiş midir? Etmiştir. İşte o AKP'li, Trabzonlu AKP'li o konuşmasıyla etki etti mi? Etti abi. Futbol sadece futbol değildir. Yüzde kaç etki etti, ne kadar etki etti bilmiyorum. Ama sandığa gitmeyeceğim diyen bazılarının sandığa gitmesine, sandığa gideceğim diyenlerin bazı sandığa gitmemesine, fikrini değiştirmesine etki etti mi futbol? Etti. Çünkü adaletle alakalı, olan bitenle alakalı normal kendi bireysel hayatımızda isyan etmiyoruz belki. Ama taraftarı olduğumuz, hani futbol Türkiye'de din gibi denir hep böyle benzetme olarak, hani abartarak, şirk koşarak. Kendi hayatımız için isyan etmediğimiz olaylara takımımız için isyan ediyor muyuz? Hepimiz ediyoruz. Hepimizde o duygusallık var. Bir noktada artık Fenerbahçe'nin bu seçime etkisinden bahsetmek lazım. Sadece sen, ben, bizler işte Twitter'da falan bundan bahsediyor olsaydık belki daha komik olurdu. Hadi lan denebilirdi. Ama ben ilk defa bu seçim etrafında konuşulurken işte televizyonlarda, canlı yayınlarda, YouTube kanallarında ya iktidara çok yakın, iktidardan böyle hani annesinden mama bekleyen yavru kuş gibi iktidara böyle diye bakan sözde gazeteci, bir sürü yavşan, bir sürü tetikçinin dahi işte ya Fenerbahçe taraftarının bu seçime etkisi oldu mu acaba? Oldu galiba falan. Fenerbahçe taraftarının isyanının da burada göz ardı edilmemesi lazım falan gibi cümleler kullanması arka arkaya. Birbirlerine sorular sorması falan.
Sence Fenerbahçelilerin bu hikayede farkı var mıdır? Fark yaratmışlar mıdır?
Vallahi olabilir.
Bütün ülkede az ya da çok bu bir şekilde konuşuluyorsa eğer etkisi olmuştur arkadaş. Ve tabii hep hani böyle benim videolarımın altına da gelip bu videonun altında da olacak çok büyük ihtimalle bu uzun girişten sonra. Ya siyaset yapma işte, futbola siyaset karıştırma. Biz seni buraya Fenerbahçe konuşuyorsun diye dinlemeye geldik. Siyaset karıştırma. Bir tane gerizekalı gelip de öyle iktidarı, hükümeti eleştireceksen sırtındaki o şeref formayı çıkar falan diyordu. La bak seçim geçti. Bir gün sonra PFDK'sı 2 hafta önceki maçın, ya şimdi bunu biliyoruz değil mi? Bir daha hatırlatmama gerek yok. Maçların, hafta sonu oynanan maçların PFDK sevkleri o hafta salı günü yapılır. 2 hafta geçti. 2 hafta sonra seçim bitti. Ertesi gün bugün PFDK sevkleri açıklandı. İşte hangi oyuncular sevk edilmiş falan. Trabzon'da hiç utanmadan taraftarlarımıza saldıran oyuncular sevk edilmemiş falan.
İşte saldırıdan sevk edilme. Yani zannedersin ki daha önce de söylemiştim bunu. Futbolcular maç bitmiş, maç bittikten sonra nasıl koyduk lan diye kalkıp tribüne saldırmışlar, geleni geçeni dövmüşler. Yani o taraftar, taraftar dediği terörist sahada ne arıyor, sahaya niye girmiş, ne amaçla girmiş? Taraftar diye sahaya girip de işte bizim antrenör yardımcımızı, kalecimizi yumruklayan yavşaklara işte tekme attı diyor, tekme attı dediği adamın kaleciyi yumruklarken görüntüsü var mesela. Şimdi o onlarca yüzlerce boynunda Trabzonspor görevlisi olduğunu belirten akreditasyon kartı olan herifin Tadiç'e yumruk attığı görüntü var mesela. Şimdi Fenerbahçeli oyuncular sanki tribüne çıkmış da tribünde taraftara saldırmış gibi bir açıklama yapan utanmaz Trabzonspor. Şimdi siyaset karışmıyor mu? Yani seçim geçtikten sonra bu sevkler açıklandı. Seçim geçmeden açıklamayalım dediler. Şimdi durum bu kadar ortadayken iktidar, hükümet, siyaset, bakanlar, milletvekilleri bu kadar böyle hani ya onun sevkine geciktirelim, federasyona talimat veriyorlar, onu öyle yap, bunu böyle yapma falan. Bunlar bu kadar belliyken spor siyaset karıştırma demek mümkün mü? Futbol sadece futbol demek mümkün mü? Seçimlere Fenerbahçe'ye yapılan adaletsizliklerin hiç etkisi olmadı demek mümkün mü? Değil. Tekrar söylüyorum, bizler böyle işte Kuruluş Osman, Topuklayış, Vahdettin seyredip tarihi oralardan öğrenmiyoruz. Olayları bu kadar basit yorumlamıyoruz. Tabii ki sadece Fenerbahçe değil. Ama güzel kardeşim bak, adaletsizlik özellikle Fenerbahçe gibi bir işte organizasyona, Fenerbahçe gibi bir sosyal toplum, sivil toplum örgütüne yapılan adaletsizlikler bir noktada size böyle katma değer olarak geri döner, yol, su olarak geri döner. O geri dönüşü yaşıyoruz şu anda. Umuyorum olan bitenden, ortaya çıkan sonuçlardan sizler de keyif alan taraftasınızdır. Keyif almıyorsanız da ben şunu çok özlüyorum arkadaş. Bak 43-44 yaşındayım. Ben çocukken akrabalarımız içerisinde sağcısı, solcusu, apolitiği, politik, yani mesela apolitiklik bir tercih idi. Politikayla ilgilenmiyor olabilirdim. Bugün geldiğimiz noktada gençlere en çok bu yüzden çok üzülüyorum. Yani apolitik olmayın. Apolitik olmak güzel bir şey değil bence. Ayrı konu ama apolitik olmak gibi seçimin kalmadı. Herkes Türkiye'de politikayla, siyasetle, ekonomiyle ilgilenmek zorunda kalıyor. Mesela bu tatsız bir şey çünkü. Ülke çok boktan durumda oldu. Biz 80'lerde 90'larda apolitik olabiliyorduk. Hiç ilgilenmeyen böyle aklı bir karış havada insanlar olabiliyorduk. Bugünün çocuklarının böyle bir şansı kalmadı. Ama daha önemlisi biz o zamanlar aile toplantısı, arkadaş toplantısı birbirinden tamamen alakasız siyasi görüşte insanlar şunu biliyorduk en azından. Bence yanlışsın, hatta geri zekalısın ama işte iyi niyetinden şüphem yok arkadaş. Yani kimse kimseye vatan haini demiyor. Kimse kimseye işte düşman gözüyle bakmıyor. Terörist gözüyle bakmıyor kimse kimseye. Herkes kendi meşrebince, kendi Aklınca ülke için iyi olanı istiyordu. En solcusundan en sağcısına böyle bölünmüş değildik. Mesela bunu kaybettik. Şimdi ben umut ediyorum ki yerel seçimlerden benim gibi umutlanan cenahtansınızdır. Ama değilseniz, üzüldüyseniz de ya umuyorum bir noktada bir gün ortak noktada buluşabiliriz ya. İyi niyetli insanlardansanız eğer. Yani halkı sömürüp bu işte beşli, neydi o beşli çete halkın bilmem nesine koyacağız falan diyen tiplerden değilseniz eğer umudum budur. Bir gün bu kutuplaşmanın sonlanması lazım yani. Umarım bir şeylerin başlangıcı olur. PFDK sevkleri açıklandıktan sonra Trabzon'un tepkisi, Galatasaraylı trollerin tepkisi. Mesela bak bu hani güzel uyandık, keyifli uyandık güne ama çirkinlik devam ediyor. Bu çirkinlik, bu algı operasyonu. Cantona'ya verilen cezadan bahsediyorlar. Eric Cantona oynanan bir maç esnasında tribünden kendisine laf atan bir, hem de kendi takımının taraftarı, Manchester taraftarıydı yanlış hatırlamıyorsam. Uçarak böyle reklam tabelasının üzerinden uçup saha dışına çıkıp tribündeki adama, oturan adama uçan tekme atmıştı Eric Cantona. Doğal olarak çok ağır ceza aldı. Zaten manyak herifin tekiydi. Dünya tarihinde sahaya giren böyle onlarca yüzlerce linç etmek amacıyla sahaya girip işte sopalarla bıçaklarla bilmem ne saldıran adamlara kendini savundu, vurdu, dövdü, oradan çıkarken işte karşılıklı darbe oldu falan diye saldırdı bu oyuncular taraftara diye ceza verilen insan evladı yok. Dünya tarihinde böyle bir şey yok bak. Örneği yok. Ha örneği zaten Trabzon'da olan şeylerin örneğini bulamazsın baktığında. Bu yani böyle bir güvenlik zaafı. Ben Trabzon'daki vali, Trabzon'daki emniyet müdürü falan nasıl soruşturma geçirmiyor, nasıl savcı karşısına çıkmıyor, nasıl görevden alınmıyor bunu hala da anlamış değilim. Onlar konuşulmuyor. Maç boyunca olan biten, o maçı nasıl tatil ettirmedi onu da konuşmuyoruz. Sadece o yumruğu, Osayi'nin attığı yumruğu, Jadon'un attığı tekmeyi falan cımbızlayıp aha taraftarımıza vurdu diyorlar. Taraftar o sahada ne arıyor bunu konuşmuyorlar falan mesela. Şimdi bütün bu utanmazlıklarla alakalı sadece şunu söyleyip bitireceğim. Yurt dışında yaşıyorum. Yurt dışında yaşayan Galatasaray Trabzonlu arkadaşlara, hani bu çok klasik karikatür gurbetçilerden değilseniz ve sadece işte Türk mahallesinde yabancı dili bile olmadan yaşamaya devam ediyorsunuz. Hani sizden bahsetmiyorum ben. Ama yurt dışında yaşayıp yurt dışında arkadaşları olan, yabancılarla muhabbeti olan insanlara çok samimi sorun. Özellikle Galatasaray ve Trabzonlulara. Arkadaş ne düşünüyor sizin arkadaşlarınız? Yani Türk olmayanlar dışarıda bununla alakalı ne düşünüyorlar? Allah aşkına konuşun yazın ya. Bak böyle bir ikiyüzlülük yok çünkü. Ben o günden beridir hiçbir arkadaşımla konuyu ben açmadım bak. Bunu da çok samimi olarak itiraf edeyim. Ama doğal olarak ben böyle bir adam olduğum için bütün arkadaşlarım Fenerbahçe'yi biliyor. Bütün arkadaşlarım Fenerbahçe'yi Türkiye Ligi'ni az çok takip ediyorlar. Zaten hep beraber işte burada Toronto FC, TFC'yi takip ediyoruz. İşte Liverpool takip eden büyük bir arkadaş grubum var. Top oynadığım arkadaşlarım falan. Hani futbol konuşuluyor hep. Şimdi o futbol konuşmasının içerisinde bir araya geldiğim herkes, konuştuğum, sohbet ettiğim herkes, ne oldu öyle Fenerbahçe maçında ya, Trabzon'da ne oldu öyle bilmem ne falan diye muhabbete girdiler o günden sonra. Ve geçen hafta Perşembe akşamı bir grup arkadaşla beraberdim.
Ne oldu? Ne ceza verildi? O Trabzon şehrini kapattılar mı? Ne yaptılar? 10 sene orada futbol oynanmayacak mı falan diye girdi millet geyiğe. Yani herkesin beklentisi Trabzon'un işte stadı böyle bir sene, 1,5 sene falan kapatılacak. Orada bir daha spor yapılmayacak. Trabzon çok büyük cezalar alacak. Hani kimisi şey ya öyle olay mı olur? Küme düşürülmesi lazım falan diyenler var. Bu bahsettiğim insanda işte İrlandalısı var, İran asıllısı var, Kanadalısı var, Almanı var. Tamam mı? Yani sohbet ediyorsun. Adamlara bak şunu anlatmakta zorlandım ben. Abi cezalar daha açıklanmadı çünkü yerel seçim geçişini bekliyorlar. Ne alakası var lan seçimle ceza diyor. Spora siyaset karıştırma Barış. Herifle bunu anlatamıyorsun. Sahaya onlarca insan girmiş linç etmek için. Şimdi o sahaya giren 100'den fazla insan evladının ömür boyu men edilmesi lazım. Bir kısmının hapse girmesi lazım falan konuşuyor insanlar. Vallahi abi işte 12 kişi gözaltına aldı ama saldılar sonra da. Çok da bir şey 12 kişi mi falan diyorlar. Gözaltına aldılar, saldılar mı? Evet. İnanmazsın diyorum. O heriflere karşı koyup da işte onlara yumruk atan futbolcular ceza verecekler şimdi diyorum. Abi diyor futbolcuya nasıl ceza verilir? Bak bir tane yabancıya ben bu muhabbeti anlatamadım ve bu arada verdikleri tepkiler ben böyle Türkçeleştiriyorum ya abi nasıl ceza verilir falan diye. Gülüyorlar falan. Şimdi verdikleri tepki tam olarak şu. Ya geçen sene işte Hindistan'da bilmem ne işte Ganj Nehri'ne gittim. Hani böyle egzotik anormal yer var inanmazsın sokakta bilmem ne yiyorlardı falan diye böyle acayip egzotik hikayeler anlatır. Şey, Amazon'da işte yamyamlar bilmem ne yapıyormuş falan. Aa öyle mi lan ne acayip falan diye dinliyorlar. Böyle medeni dünyanın dışında egzotik bir saçma sapan bir ülkenin acayip acayip adetlerinden bahsediyormuşsun gibi gülerek, hayret ederek, oh wow, Allah Allah falan yaparak dinliyor insanlar Türkiye'deki bu saçmalığı. Biz bu saçmalığı normalleştirdik Türkiye'de. Trabzonspor'un yapmaya çalıştığı, Galatasaraylıların yapmaya çalıştığı çıkar sağlamak için Türkiye'nin imajıyla oynuyorsunuz. Bak bu kadar basit. Türkiye'yi medeni bir ülke olmaktan çıkartıyorsunuz insanların gözünde bu saçmalıklarınızla. Şu yapılan olaylardan sonra Fenerbahçe'den önce ceza verilmesi, Trabzonspor'un sadece böyle 5-6 maçla falan o olay 5-6 maç seyircisi falan bir şey alacaklar tahmin ediyorum galiba maksimum. Böyle geçiştirilmesi, üstüne üstlük utanmadan siyasiler, ülkeyi yöneten partinin siyasilerinin çıkıp da işte bu olaylar Trabzon şehrini bağlamaz, 3-5 kendini bilmez, işte asıl futbolcular ceza görmeli falan gibi demeçler vermesi Türkiye'nin yurt dışındaki imajını, ciddiyetini sarsıyor. Türkiye liginde saçma sapanlığın, mafyanın, siyasetin, politikanın ön plana çıktığı, her türlü rezilliğin olduğu bir ülke imajıyla tanınıyor. Bunu da bilin. Daha güzel, daha keyifli videolarda görüşmek üzere efendim.